Ne yapıyorsun Öykü?
Kum oynuyorum.
Kum mu oynuyorsun? Sana alayım mı böyle kum havuzu?
Evet. Ama pembe.
Ha. Aslında kum var ama havuz yok.
Anne.
Kum var aslında ama havuz yok evde bizim.
Anne.
Kum var da şöyle masa yok ya.
Anne.
Ne yapıyor yenge? Uzay. Aa, Jüpiter'i çizdin Fatma yanlışlıkla. Jüpiter çizdin valla.
Öykü de üstüne şekil yaptı. Kızım bu mantara benzedi yalnız.
<laughs> Bakayım.
Mantar gibi.
<laughs> Öykü aynı mantara benzetmiş.
Anne.
Allah'ım şu Barbie'ye yazık Fatma. Şu Barbie'yi kaldır gözümün önünden, sinirlerim bozuluyor. <laughs> Ben onu kaldırıyorum ama çıkmıyor.
Şikayet edecekler.
Oyunumu bozuldu. Hadi ben de.
Aa, bu çöp kovası Öykü bak. Bak yerdekine bak.
Bir şey yapacağım ha. Sana bir şey yapacağım.
Çöp kovası.
Ay, gerçekten çöp kovası. <laughs>
Evet.
Bizde de çok kum.
Çöp kovası.
Ha.
Bizde de çok kokusu var biliyor musun?
Nerede?
Bizde yok.
Aa, bir şey yok.
Bu küllük yapmayı düşünüyor. <laughs> Çöp kovasının üstüne su koyuyor. Küllük yapmayı düşünüyor.
<laughs> Ya çok mantıklı bu arada. Ay alamıyorum. Heh. Çok mantıklı. Tertemiz. Kapağı da var.
He.
Dekoratif. Aa, ne güzel oyuncak şeker vardı içinde.
Oğuz'un arabası böyle bir şey lazım.
Anne sana yemek yapıyorum.
Aynen.
Yenge bak ne?
İçine su doldur.
Ne? Çok güzel. Vallahi çok güzelmiş Fatma.
Pislenecek, pislenecek temizle.
Bunu kaybetmeyin ama bunu Barbie'lerle falan ev olarak oynarlar.
Ha.
Barbie evi düşünsene, Barbie oynuyorlar, çöp kovası var. Bence hiç yoktur yani. Arasan bulamazsın çöp kovası.
Aynen.
Tam Barbie'lerin boyuna da uygun.
Tekerlekleri sökmüş. Tekerlekleri de var.
Tekerlekleri de mi vardı?
He.
Adaya bak, gitti oraya.
Ada hiçbir şey bırakmamış ki.
Çizim yapıyor.
Ne bebeğin kıyafeti kalmış. Ne şapkası kalmış ne emziği kalmış. Ah, hepsi de burada parça parça.
Ben bu oyuncakların hepsini kaldırdım evden.
Anne bir şey yok.
Elif'in sakladığı Polly Pocket ve Lol bebekler vardı. Minik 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 minik. Ada görse var ya şu an kafayı yer.
<coughs> Çok severim onlardan.
Minik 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 kıyafetleri var. Ayakkabı şu kadar. Tırnağımın ucu kadar ayakkabısı var. Yani tırnağım kadar bile değil.
Ama sen ne yapıyorsun orada?
Tırnağımın ucu kadar.
Çık oradan. Bir şey yapmıyorum.
Minik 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 minik.
Ne giydiriliyor, çıkartılıyor.
Evet, çıkartılıyor bir sürü. Onları istedim annemden. Küçük de ağzına atıyor diye istemiyordum. Orada duruyordu.
Ee, Lorlar.
Onlarla oynuyor hep. Sadece çok dağılıyor etraf. Bir de parçaları kayboluyor.
Yenge bana bak.
Çünkü çok küçük. Yani bak şu kadar.
Allah Allah, minnacık.
Heh, şu kadar bir tane ayakkabısı şu kadar. Bundan bile küçük ya. Yani kayboluyor direkt zaten.
Anne, bunu oynuyor.
Ne yapıyorsun?
Ada.
Bir şey yapmıyorum.
O yüzden Ada geldiğinde onu şöyle yaparız. Salondaki orta sehpayı kaldırırım. Salonuna dökeriz oyuncakları.
Alırsın oynamasın.
Ha, evet.
Gözümüz önünde oynarlar. Yoksa orada şey korkuyorum.
Bence öyle olur. Evet. Tehlikeli. Doğru.
Küçük, çok küçük çünkü.
Fazla atlayabiliyoruz ama biliyor muyuz?
Ya evet. Yok, tek başınayken atmıyor ama iki kişiyken birbirlerini gaza getirip
Yapmayacak işte.
Ya.
her şey yapabilirler.
İşte.
O da çok karmaşık ya. Gerçi burası da karmaşık, her yer karmaşık da.
Şimdi bakacağım.
Şu arabayı satayım, ne yapayım bilmiyorum.
Ay.
Alıyorum odaya götürüyorum, odadan buraya getiriyorum.
Hafta sonu hava güzelse aşağı indirelim onu.